どうしようもない男だったらしい。1ページぐらい。パリスという名前。彼、今フランスの首都です。パリスと書きます。ただフランス人、フランス語の
Troya, Çanakkale'nin en önemli destanlarından birisi. Bir 103 yıl evvel bu milletin Milli olarak yazdığı bir destan var. Avrupalılara, Avustralya ve Yeni Zelandalılara. Bir de Homeros'un İlyada destanının yazıldığı yer. Destanlar şehri Çanakkale. İşte bu destanlar şehri Çanakkale'mize hem yerli hem yabancı turistlerimiz akmaya devam ediyor. Bu sene 2018 Troya Yılı münasebetiyle Türkiye'nin en önemli destinasyonu olan Troya'ya ziyaretçi patlaması adeta yaşanıyor. Geçtiğimiz yıl 2017 yılında ilk 5 ayında yaklaşık 110 bin kişi Troya Müzesi'ni ziyaret ederken, Troya Ören Yeri'ni ziyaret eder iken bu sene yaklaşık 200 bin kişiye ulaştı ki bu yaklaşık hemen hemen iki katına ulaştı. Bu da tabii ki sevindirici bir tablo. Troya Ören Yeri Türkiye'nin ören yerlerinin içerisinde dördüncü, müze ve ören yerlerinin total olarak birlikte değerlendirdiğimizde de ziyaretçi alma anlamında ilk 10 sırası içerisinde. UNESCO Dünya Miras Listesi'nin girişinin 20. yılını kutlamaktayız bu sene. Bu münasebetle de hem ilimiz hem Kültür Turizm Bakanlığımızla hep birlikte Troya Yılı, 2018 Troya Yılı etkinliklerini, organizasyonlarını hep birlikte tertip etmekteyiz. Bakanlığımız 100'ü aşkın ülkede Troya temalı fuarlarda etkinlikler, organizasyonlar, tanıtımlarda bulunmakta. 2018 Troya Yılı'nı en iyi ve en güzel şekilde şu ana kadar değerlendirmeye çalıştık. Bundan sonra da değerlendirmeye çalışacağız. Tabii 2023 Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'nin turizmde hedefleri var. 50 milyon turist, 50 milyar dolar gelir elde edilmesi. Bu anlamda bu gelirlere ulaşmada Çanakkale'de çok önemli bir potansiyele sahip. Biz de bu hedeflere ulaşmada il olarak bu potansiyeli en iyi ve en güzel şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. İşte 2018 yılı Troya yılını da bu anlamda da en iyi ve en güzel bir şekilde etkinliklerle, organizasyonlarla, altyapı ve üst yapı yatırımlarıyla destekleyerek çalışmalarımızı sürdürüyoruz.